Evet arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam unutmayın. Bugün sizlere Vodafone'dan 5 GB internet nasıl kazanırız bunun adımlarını göstereceğim. Videomuza geçiş yapmadan önce sizlere Telegram kanalımdan bahsetmek istiyorum. Bu Telegram kanalının içerisinde internet kazanma kampanyalarından ve videolarından bahsetmekteyiz. Sizler de Berdan Medya Telegram kanalına katılım sağlamak istiyorsanız açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten veya yorumlara sabitlemiş olduğum linkten Telegram kanalımızı ziyaret edip katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi hemen videomuzun adımlarına geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, öncelikle Vodafone Yanımda programına giriş yapıyorsunuz. Bu arada programa giriş yaparken şuna çok dikkat edin. Güncel sürüm olsun. Yani Vodafone Yanımda programını güncelledikten sonra göstermiş olduğum adımları yapınız. App Store veya Play Store'dan güncelleyebilirsiniz. Zaten bunu kendiniz biliyorsunuz. Her neyse, şimdi 5 GB interneti nasıl kazanacağız? Bunun adımlarını göstereyim. Aşağı bölümde hesabım bölümü var. Buraya bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra hat ayarları bölümü olacaktır. Buraya da bir kere tıklıyorsunuz ve en üstte internet ve servis ayarları bölümü yer almakta. Buraya da bir kere tıkladıktan sonra şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi sizlerde de 4.5G servisi aktif olacak. Ve bu 4.5G servisinin altında bir de 5G servisi olacaktır. Bu 5G servisinin üzerine bir kere basıp onayla deyip aktifleştirdikten sonra hattınıza Vodafone'dan 5 GB internet tanımlanacaktır. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Şimdi inanmayan arkadaşlar olacaktır. Ben ekrana daha önceden bu kampanyadan internet kazandığıma dair bir kanıt bırakıyorum. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi daha önceden bu kampanyadan internet kazandığıma dair bir mesaj. Bu arada ben bunu kendi kanalımdan SS aldım. Çünkü SMS'ler benden silinmişti. Bu kampanyayı zaten daha önce bir kere daha tanıtmıştım sizlere. Fakat daha hala devam ettiği için bir kere daha yeni aboneler için tanıtmak istedim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyen tüm herkese teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için başta da belirtmiş olduğum gibi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.